Merhaba sevgili Demirelli İnşaat ve Emlak izleyicilerimiz. Şu anda Balıkesir ili Gönen ilçe merkezine yaklaşık on iki kilometre mesafede Paşa Çiftlik Mahallesi'ndeyiz arkadaşlar. Paşa Çiftlik Mahallemiz Gönen ilçe merkezine on iki, Bandırma'ya yaklaşık yirmi yirmi beş, e, sahile de yaklaşık on beş kilometre mesafede beş yüz yirmi metrekare görmüş olduğunuz cadde üzerinde bir arsamız var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz bu ana asfalt, ana yol bu şekilde devam ettiğimizde Bursa Çanakkale otobanına ve Denizkent, Çifte Çeşmeler, Erdek sahiline giden yolumuz arkadaşlar. Burada beş yüz yirmi metrekare bir arsamız vardı ve bu arsamıza biz bir plan proje çizdik. İnşaatımıza başlama aşamasına gelmeden projeler hazırlanırken İzmir'den kıymetli müşterimiz Murat Bey ve Özgür Beyler bizden bir köy evi istediklerini veya bitmiş veya yaptırmak istediklerini söylediler. Bizim de iki üç tane elimizde Obaköy, Hamamlı ve burası vardı. Obaköy ile Hamamlı devam ediyordu. Burası da arsa olarak da projeleri hazırlanıyordu. Sonra projemizi kendilerine gösterdik, beğendiler ve burasını e, yapmak istediğimizi dile getirdik. İsmail abi. Bir. Sonra da projemizi beğendikten sonra burasını inşaat halinde e, başlamadan Murat Bey'e hayırlı olsun dedik ve inşaatımıza başladık. Bu arada e, Murat Bey ve Özgür Bey'e de çok selamlarımızı iletiyoruz arkadaşlar. Çift balkonu bulunan, daha doğrusu arkada küçük bir balkon, önde verandası olan toplamda yüz on bir metrekare e, inşaat alanına sahip. Burada iki artı bir köy evimizi inşaat ediyoruz. Bakın burası balkon giriş ve balkondan bahçeye çıkış arkadaşlar. Burada da binamıza giriş, ana girişimiz değerli izleyicilerimiz. Görmüş olduğunuz geniş bir bahçesi var. Bahçesinde yaklaşık altı tane zeytin, üç tane badem ağacı mevcut. Ana girişten binamıza girelim. Ne aşamadayız hep birlikte görelim arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi bir girişimiz var. Giriş holümüz var. Buradan da odalara dağılıyor. Görmüş olduğunuz gibi inşaatımızda şu an e, tavan ısı yalıtım köpükleri döşenip betonu dökülmüş sevgili takipçilerimiz. Hemen girişten buradan sola döndüğümüzde bakın burada geniş bir ferah çift aydınlatması bulunan ve küçük bir balkon olan burada bir odamız var. Bakın görmüş olduğunuz gibi balkonumuz arkadaşlar. Şimdi şöyle ben kamerayı alayım İbrahim. Şimdi öncelikli olarak Ali Bey kolay gelsin diyorum sizlere.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Şu an ne yapıyorsunuz burada Ali Bey?
Şu an binamızın e, su tesisat işlemini yapıyorum. Su tesisat ve pis su gider işlemi.
Sıva.
Zeminin altına, sıvanın altında kalacak şekilde bırakılacak halde.
Tamam. Sonra peki sıvadan sonra burada ekstra yapacağınız bir şey var mı?
Sıvadan sonra da kalorifer tesisatı yapım aşaması olacak. Onun üzerine de evet kaloriferli olacak.
Ha, kale, kaloriferli yani burası olacak.
Onun üzerine de e, fayans işlemi bittikten sonra da montajımızı yapacağız. Teslim etmiş bulunma olacağız.
Çok teşekkürler Ali Bey.
Sağ olun.
Evet arkadaşlar, bakın görmüş olduğunuz gibi ikinci odamız. Hemen yanında burada banyomuz. Gayet kullanışlı geniş bir banyomuz var. Ve burada Amerikan mutfak tarzı. Kendi, kendisi e, Murat Bey özellikle bu şekilde istedi. Açık mutfak salon şeklinde istedi. Mutfakla salon arasındaki duvarın yarım olmasını istedi arkadaşlar. Galiba elektrik tesisatı ile ilgili de çalışma yapılıyor. Kolay gelsin İsmail Bey.
Allah razı olsun, size kolay gelsin.
Siz ne yapıyorsunuz şu anda peki burada? Ne işlem yapıyorsunuz?
Biz şu an e, elektrik tesisatının ilk aşaması anahtar prizlerin yerlerini yapıyoruz sıvı öncesi.
Ha, sıvı altı boruları çekiyorsunuz.
Evet, sıvı öncesi.
Bu borulardan kablolar mı geçecek?
Tabii ki buradan özel linyeler geçecek.
Ha.
Hatlarımız ayrı ayrı bir şekilde sigorta kutusuna toplanacak. İlk aşaması buna elektrik boru döşemesi.
Peki e, sık sorulardan sorulan bir tane soruyu sizlerle birlikte bunu e, sormak istiyorum. Şimdi özellikle müşterilerimiz diyor ki e, hatlarımızın hepsinin ayrı ayrı çekilmesini istiyorum dedi. Benim bildiğim kadarıyla zaten bunları bir yerden çekme şansı yok. TEDAŞ bu projeyi onaylamıyor diye biliyorum. Yanlış mı biliyorum ya da doğrusu neyse siz söyleyin.
Doğru. Şu an enerji müsaadesi nasıl verildiyse bize, biz o şekilde döşüyoruz. Şu anda iki artı bir evimizde altı tane sigorta linyesi vermişler.
Tamam.
Bu da bu zaten yeterli.
Ama bunu sizin beş yapma ya da yedi yapma şansınız yok. Doğru mu?
Eksiltebiliriz ama yükseltemeyiz.
Tamam, siz eksiltmiyorsunuz ama.
Onun üstüne çıkarsak tadilata geçiyor. Tadilat projesidir yerine. Bu, burası gördüğünüz mutfağımızdır.
Anladım. Aha.
Davlumbaz, fırın ve aspiratör. Tezgah üstü iki tane. Artı bulaşık makinemiz var. Bir de buzdolabı var burada.
Tamam. Teşekkürler. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz.
Peki.
Burada geniş bir verandamız var. Görmüş olduğunuz gibi.
Bu arkadaşlar olacak.
beş yüz yirmi metrekare arsa içerisinde iki artı birden oluşan yüz on bir metrekare inşaat alanına sahip yeni bir köy evimizin projesiyle sizlerle birlikte olduk arkadaşlar. Siz de böyle bir yere sahip olmak istiyorsanız ya da boş bir arsanız var, inşaat yaptırmak istiyorsunuz ya da eski bir eviniz var, tadilatını yaptırmak istiyorsanız sıfır beş otuz dokuz yedi yüz seksen üç altmış sekiz çift sıfır numaralı telefonlardan bizlere ulaşabilirsiniz arkadaşlar.
Yani ben biliyorum. Yani.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz. Hoşça kalın, bizi takipte kalın. Görüşmek üzere.